Orhan Bursalı, Sezgin Baran Korkmaz, Siyasi müsilajın salyanın dip çukurdan dışa vurumu. Biliyorum, düşüncelerinizin kokusunu alıyorum. Ne o? Dünya yeniden şekilleniyormuş da Çin'miş, Amerika'ymış, savaşmış da boş ver bunları. Türkiye çukurun içinde, bunları yaz der gibi önemli çoğunluğunuz. İçiniz içinize sığmıyor, haykırıyorsunuz ormana doğru. Ülke nasıl bu duruma düşer, düşürülür diye utanç içindesiniz. Tıpkı Behiç Ak'ın dünkü karikatüründe insanların yüzlerini elleriyle, kollarıyla, ceketleriyle utançtan kapatması gibi. Bunları bilmiyor musunuz da bir de benim yazmamı istiyorsunuz? Bense düşüncelerinize çok önemli yeni bir analizi sunduğumu düşünürken. Peki, ara verip yazayım. S B K Holding yani kaçtığı Avusturya'da A B D'nin talebi üzerine tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz olayı, ülkeyi yöneten siyasetin, onun emrinde çalışan adalet mekanizmasının, emniyetin ve leş kargası yandaş gazetecilerin işin içinde olduğu bir zenginliğe el birliğiyle çökme olayıdır. Bu ne ilktir ne yenidir. Yıllardır süregiden bir utanmazlık abidesi siyasettir, rezilliktir. Bundan hemen önce de biliyorsunuz Yalıkavak Marinası olayı yaşadık ki emredici siyasetle ortağı mafyanın yine epey karanlık ticaretten kolayca kazanılan zenginliğin üzerine çökme olayıydı. Bunlardan önce de FETÖ'cülerin mal varlıklarına çöküldü. FETÖ borsası oluşturuldu, vur patlasın çal oynasın. Fidyesini veren kurtuldu, ya az malıyla kaldı ya da hepsini kaybedip canını kurtardı. Tüm bunların hikayesi yazılacaktır. Alanlar, verenler, çalanlar, mafyalar, siyasiler. Zamanı gelecek. Zaten kıyısından köşesinden yazılıyor, kitaplaştırılıyor. Yıllardır alttan alta gerçekleşen, yer altını sarıp sarmalayan siyasi müsilaj olayının artık dip çukurlarda kalamayıp bir bir gün ışığına çıkmasını, siyasetin, mafyacılığın, yağmacılığın yüzeye vurması olayını yaşıyoruz sayın okur. Tıpkı Marmara Denizi'ni önce bok çukuruna dönüştürüp sonra salyalar yüzeye vurunca aa diye şaşırır olması gibi ülkenin. Bütün bunları biliyorsun da niye beni bir kez daha yazmaya zorluyorsun? Anlatayım. Sezgin Baran Korkmaz mal varlığının aslında A B D'de bir büyük vergi kaçakçılığından Türkiye'ye kaçırılmış payı olduğunu fark eden her türden leş kargası üzerine üşüştü. Adamın girmediği iktidar ilişkisi yok gibi. Fotoğraflar, fotoğraflar, fotoğraflar. Tabii ki yargı mensuplarıyla da. Bir kısım leş kargası gazeteciyle de. Görüştüğü, dost olduğu bir kısım gazetecilere de kendisini şirin anlattırdığı açık seçik. Epey siyasi ve yargısal ve medyatik halkla ilişkiler yapmış. Kendini anlatmak ne kadar sevimli olduğunu göstermek için halkla ilişkilercileri yakınımıza kadar gelip kapıları çalmış. Uzakta bilmediklerimiz kapıyı açmış, yakınlarımızdakilerse açmamış.
Çünkü dağıtacak bol para var. Kara parayı, kaçırılan vergiyi, kendini ve tüm ticari faaliyetini meşrulaştırmak için siyasetten yargıya, gazeteciye kadar durmadan dağıtması gerekir. Neden? Çünkü sahip olduğu zenginlik kendisine ait değil. Biz mal varlığının tam dökümünü bugüne kadar biliyor muyduk? Hayır. Ama kaçırılan beş yüz on bir milyon dolarlık verginin peşine düşen Amerikan savcıları, Amerika'daki ortakları bülbül gibi ötünce dedektif gibi çalışıp hepsinin dökümünü yapmış ve Türkiye'den hepsine Amerikan devleti adına el konmasını istiyor, oradan öğreniyoruz. Malın mülkün dünkü Cumhuriyet'te tam dökümü vardı. Siyaset payını alıyor, adalet mekanizmasındakiler payını alıyor, gazeteci kılıklı reziller payını alıyor, alamıyor bilmiyoruz ama en azından hizmetten yararlanıyor. Malına tedbir konuyor, MASAK rapor hazırlıyor, tedbir koyan savcı yardımcısı sonra tedbiri kaldırıyor. Adam bakanlıkla görüşüyor, hadi kaç deniyor, ver elini Avusturya. kırk sent kaçak verginin hesabının sorulduğu bir yer. Nerede yüz seksen beş milyon dolar ve faizi diye soracaklar. O da hesap tutmazsa nerelere kaç milyon dolarlar dağıtmak zorunda kaldığının dökümünü yapmak zorunda kalır. kırk katır mı, kırk satır mı? Ha Biden yönetimi Afganistan Savaşı'na talip olan Ankara'yı düşünerek bu dökümleri açıklar mı bilmem. Henüz Sarraf gizli dosyası duruyor. Eskinin adamları olan generallerin karıştığı Lockheed rüşvet olayı örtbas edildi. Sezgin Baran Korkmaz dosyası da bekler zamanını. Sayın okur, mutlu oldun mu? Orhan Bursalı.